Tiyatro sanatçısı ve sanat yönetmeni Levent Genç, Seninle Başlar isimli şiir ve Sosyete Jale tiyatro kitabının ardından Tam Bir Fıkra Öğrencilerim isimli komedi kitabını çıkardı. Genç bugün kitabının tanıtımını yaptı. Tiyatro sanatçısı ve sanat yönetmeni Levent Genç, Seninle Başlar isimli şiir ve Sosyete Jale tiyatro kitabının ardından Tam Bir Fıkra Öğrencilerim isimli komedi kitabını çıkardı. Kameralar karşısına geçen Genç, kitabının tanıtımını yaptı, imza günü tarihlerini açıkladı.
Tam Bir Fıkra Öğrencilerim isimli komedi kitabını çıkarttık. 28-29 Haziran 2013 tarihinde akşam saat 18.18'de mge Ofis'te imza günümüz olacak. Kitap imza günü. Tüm sanatseverlere buradan duyuruyoruz. Adresimiz Vali Fahri Bey Caddesi 22'ler İşyanı.
Kitabın hikayesini anlatan Genç hikayelerden keyifli bölümlerini paylaştı.
Öyle öğrenciler geldi geçti ki mge ekipte. Öyle enteresan öğrencilerimiz geçti ki çok güzel izler bıraktı. Mesela bir arkadaşımızı anlatalım size. Bir arkadaşımıza 20 tane bardak verdik. Tepsilerine mutfağa götürecekti. 20 bardağı götürdü. Gelirken 2 bardak vardı elinde. Dedim kardeş hayırdır? Dedi hocam nazar değdi. Tepsi düşmüş elinden, kırılmış. 2 tane bardaktan geldi. Fırçayı aldı eline, fırçanın sapını kırdı. Dedi nazar değdi. Dedim kardeş sen git eve dinlen. Giderken merdivenden düştü, ayağını kırdı. Dedi hocam nazar değdi. Ulan dedim bu nazar niye sana değmiyor oğlum? Ulan sen malzeme bırakmadı ofiste.
Amaçlarını da okuyucularına anlatan başarılı tiyatrocu, Tam Bir Fıkra Öğrencilerim kitabının yaz mevsimine yakışır bir eser olduğunu söyledi.
Elazığ şivesini yaşamak ve yaşatmak adına çıkarttık. Elazığ ağzını kitabın her sayfasına serpiştirmişiz. Elazığ ağzımızı, Elazığ şivemizi tanıtmak amaçlı ve gittiğim her turnede, il dışı turnelerinde kitaplarımızı sergiliyoruz. Her yerde yazın okunacak kitaplar suya girerken, dama çıkarken, ağacın altında, yani yanımızda ve otobüs beklerken, çünkü bu ara Elazığ'da doğalgaz çalışmaları var, kaldırım taşları değişi. Bu esnada otobüs beklerken belki gecikebilir. Bu kitaptan birer tane alıp okuyacaksınız. Tatile giderken 3 şey yanınıza mutlaka olmalı. 1. Güneş kremi. Çok önemli ha, canınız yanar. 2. Güneş gözlüğü. 3. Mevlüt Gakko'nun kitabı. Kitaplar 5 TL. 28-29 Haziran 2013 tarihinde akşam saat 18.18'de tüm sanatseverleri, tüm Mevlüt Gakko hayranlarını mge Ofis'e bekliyoruz. Şimdiden teşekkür ediyorum.